Yeni bir videodan herkese merhaba. Bir önceki videomuzda elde ettiğimiz tereyağını sade yağa çevireceğiz. Çünkü biz sade yağ kullanıyoruz. Daha önce çektiğimiz benzer bir videomuz var. O videoda tereyağı erirken köpüklerini her seferinde alarak sade yağ yapmıştık. Bu videoda sade yağ yaparken üstündeki köpüğü almadan daha kolay bir yolla yapacağız. Bazı takipçiler tereyağı yapmanın en iyi yolunun yoğurttan olduğunu söylemektedir. Biz elimizde fazlasıyla süt kaymağı olduğu için tereyağını kaymaktan yapıyoruz. Bu arada elinizdeki tereyağı miktarına göre tencereniz taşmayı engellemek için derin olsun. Dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan birisi de ocağı en düşük ısısına ayarlayıp kullanmaktır. Süre tereyağı miktarına göre değişir. İşlem bittiğinde tencerenin dibinde kahverengimsi bir çökelti olması normaldir. En sonunda oluşan yağı temiz bir bezle süzerek içinde kalması muhtemel köpükleri de elemiş olacağız. Evet, şu an oluşan tereyağımızı birazdan biz sarı yağ çevireceğiz veya sade yağ diğer ismiyle. Onun da yine işlemlerini hallettikten sonra tartacağız. Ne kadar tereyağı çıktı, ne kadar sarı yağ çıktı onun hepsini göstereceğiz. Evet, şimdi yaptığımız tereyağları sarı yağ veya sade yağ yapmak üzere işleme başlıyoruz. Biz bunu 3 parçaya ayırdık çünkü kaba tek parça sığmamıştı. Evet, tencereye koyduk. Şimdi ocağımızı açtık kısık ateşte. Bunu yavaş yavaş eritip köpüğünü alacağız. Evet, tereyağımız erimeye başladı. Derin bir kaba koyduk. Biz daha önceden bunun köpüğünü alıyorduk ama tecrübeli bir büyüğün söylediğine bu sefer uyacağız ve köpüğünü almadan devam edeceğiz. Normalde biz bunu tereyağı aşamasında bırakabilirdik. Neden sade yağ aşamasına geçtik? Buradaki amacımız tereyağı olarak kaldığı halinde hala laktoz ve kazein içermektedir. Midesi hassas olanlar bu şekildeki tereyağından etkilenirler. Sade yağ yapıp laktoz ve kazeinden arındırarak bu durumu minimuma indirgemiş olacağız. Evet, yağımız erimeye devam ediyor. Tabi bu arada dikkat edeceğimiz önemli nokta ocağımızın altını olabildiğince kısık açmamız lazım. Yani yağı yakmamamız lazım. Sade yağ yani sarı yağ döndüğünde olabildiğince saf bir yağ elde edeceğiz. Yani %99 oranında yağ elde edeceğiz. Evet, tereyağımız daha da erimeye başladı. Evet, bayağı eridi şu an.
Evet, şu an yağımız tamamen eridi. Çok kısık ateşte devam ediyor. Evet, tam ortadan fokurdamaya başladı. Köpük ortada toplanıyor şu an. Şu an tereyağımız kaynamaya devam ediyor. Köpükler oluşmaya başladı. Yağımız ama istediğimiz sadelikte, berrakta değil, hala bulanık yağımız. Evet, köpüğümüz kabarmaya başladı. Ortada yoğunlaşmaya başladı bu arada. Çok kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Köpükler bayağı belirginleşti. Bunlar laktoz ve kazein kısımları, köpükler. Evet. Şimdi sade yağımız oldu. Gördüğünüz gibi bayağı berraklaştı. Şu an görülen berrak kısım artık tamamen sade yağımız. Şimdi altını kapatabiliriz artık. Bu arada kameraya yansımayan bir şey var. O da tereyağın kokusu. Çok güzel kokuyor. Evet, şimdi cam kasemizin darasını alıyoruz. Sarıyağ için bu işlem. 365 gram cam kasemizin darası. Evet, şimdi sade yağımızı, sarı yağımızı yani süzüyoruz. Oldukça berrak olmuş yağımız.
Evet, kavanozumuz bayağı doldu. Alır mı acaba hepsini? Aldı gibi. Camımızın darasını almıştık. Şimdi tartıyoruz. Ne kadar sarı yağımız çıkmış. 1 kilo 161 gram görünüyor şu an ama tabii bunda camın ağırlığı da var. Onu çıkaracağız. 796 gram sarı yağ çıkmış. Sadeyağ ve sarı yağımız 796 gram. Evet, bu da yağımızın ertesi günkü donmuş hali. Uzun süre muhafaza edilebilmektedir. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık. Afiyet olsun dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.